Kurbanın olam gitmeyesen. Küçüksen daha. Mayın vardır, jandarma vardır.
Babam hastadır diyem, anlamıyor musun? Nereden bulacağız sekiz yüz lirayı? Ay görüysen, gevvat! Sırtçı gideceğim, dokuz yüz veriler. Bir altın alacağım Suriye'de. Dönüşümde mayına çarparsam, ağzımda aramalısın altını.
Gitmeyeceksen.
Ağadan da ayrılmışam. Burada kalan da vakkas beni mi vura?
Boşuna mı köle olmuşam kapılarına?
Ne bilem, öyle değiller.
Ver!
Hangi gevvat değil bu lafı? Sen de inanayım mısın? Yetmiştir bizi düşman ettikleri. Sen de gözünü açasan.
Sağ olasın ağam. Döneceğim Güllüşan, korkmayasan. Altını babama götüreceksin ha. İki elim yakandadır. Ağzımdan alacaksan altını.
Gitme kardeş gitme, ben de gelirim. Sen ölürsen de kardeş, ben de ölürüm. Mayın tarlasını iyi bilirim. Yanaram da kardeş.
Seni seviy bu kız.
Ben sevmeyem mi? Gözü kör olası, deyyus babasının...
Babasından ne ki bu garibe? Babasının ağzına...
Çirveyiz, hısımız, kanla bağlıyız. Karşıyaka köyleri obalarıyla. Kız alıp vermişiz yüzyıllar boyu. Komşuyuz yaka yakaya. Birbirine karışır tavuklarımız. Bilmezlikten değil, fıkaralıktan. Pasaporta ısınmamış içimiz. Budur katlimize sebep suçumuz. Gayrı eşkıyaya çıkar adımız. Kaçakçıya, soyguncuya, hayına. Vurulmuşum dağların kuytuluk bir boğazında. Vakitlerden bir sabah namazında. Yatarım kanlı, uzun.
Dur, mayına gidiyorsun!
Görmemişem.
Tanımıyorum. Bilmeyem.
Yürüyün biraz, çabuk!
Görmemişem.
Hadi!
Bilmiyorum.
Sakın tanıyam demeyesin ha, ocağımızı söndürürler.
Vallahi görmemişim.
Tövbe, tanımamışam.
Tanımamışım.
Hiç görmemişim.
Tanımıyorum.
Bilmeyem.
Hiç tanımıyorum.
Kan borcum kalmış mıdır sana? He! Haydar ölmüştür. Babam da ölü. Bir ben kalmışam. Hadi, beni de vurun!
Oy, başıma küller yağıyor.
Anamın mezarına komamışsan, babamı göstermemişsen bana cadı! Yetmiştir! Evime gideceğim.